Merhaba çocuklar, bugün sizlerle fen bilimleri dersimizle devam ediyoruz. Ne yapıyorduk fen bilimlerinde? Ee, konularımızı bitirmiştik. Sizlerle birlikte konu tekrarına başlamıştık. Bugün de kuvvet konusuyla ilgili tekrar yapmaya başlayacağız. Dediğim gibi bu tekrar videolarını izlemeniz önemli. Çünkü online derslerde görüyoruz biraz böyle geçmişi unutmaya başladınız yavaş yavaş. O yüzden izlemeye devam ediyoruz dikkatli bir şekilde. Şimdi ilk konumuz kuvvet. Ne diyoruz? Kuvvetin cisimler üzerinde etkileri var. Neydi bu etkiler? Varlıkların hareket etmesini, durmasını ve şekil değiştirmesini sağlayan etkiye biz kuvvet diyoruz. Kuvvet itme ve çekme yoluyla cisimler üzerinde değişiklik yapabilir. Bu değişiklikler neler? Hızlanma, yavaşlama, yön değiştirme ve şekil değiştirmedir. Bunlar kuvvetin cisimler üzerindeki etkileri. Önemli. Neymiş? Tekrar sayıyoruz. Siz de benimle birlikte sayın. Hızlanma, yavaşlama, yön değiştirme ve şekil değiştirme. Diyor ki görselleri inceleyelim. Kuvvetlerin maddeler üzerinde nasıl bir değişiklik yaptığını yazalım. Şimdi birinci resimde ne yapıyor? Topa vuran bir çocuk var. Kuvvet cisimlerin hızını artırıyor. Topa vurduğunda top artık daha kuvvetli bir şekilde gidiyor. Ne yapıyor? Şekil değiştiriyor. Şişeyi eziyor. Ne yapıyor köpeği? Hızını azaltıyor. O hızlıca gitmeye çalıştığında onu tuttuğunda, geri çektiğinde hızını azaltmış oluyor. Aynı şekilde kaleye gelen topu topa kuvvet uygulayıp başka tarafa gönderdiğinde yönünü değiştirmiş oluyor. Yine e, uygun örnekteki gibi olayları yazalım. Şimdi kuvvet cisimlerin hızını arttırabilir. Gazın, e, arabanın gaz pedalına basarsak hız artar. Aynı zamanda ne? Basket topunu böyle potaya doğru attığımızda hızını arttırıyoruz o anda. Kuvvet cisimleri yavaşlatabilir. Yine frene bastığımızda ne yapıyoruz? Hızı yavaşlatıyoruz. Aynı zamanda ne? Koşan kişiyi böyle arkadan çektiğimizde o kişinin hareketini sınırlıyoruz, yavaşlatıyoruz. Sonrasında neydi? Yönünü değiştirebiliyor. Direksiyonu farklı bir yöne çevirdiğimizde, viraja girdiğimizde arabanın yönünü değiştiriyoruz. Aynı zamanda ne işte? Hani raketle tenis topuna vurduğumuzda onu farklı bir yöne gönderebiliyoruz. Şeklini değiştirebiliyor. Cevizi kırmamız kabuğunu. İşte yayın gererek esnettiğimizde yayı artık ne yapıyoruz? Geriyoruz. Şimdi kuvvet hangi etkileri var? Hızlandırıcı, yavaşlatıcı, yön değiştirme ve şekil değiştirme olmak üzere dört tane etkisi var. Çok önemli biliyoruz.
Yavaş hızlandırıcı etkisini görüyorsunuz. İşte market arabasını itmeye, bisiklet sürmeye, arabanın gaz pedalına basma, yavaşlatıcı etkisini işte bir şey unutmuşum, market arabasını böyle geri geri çekerken yavaşlatıyorum. Ee, birini gördüm, kedi gördüm bisiklete binerken, e, frenlere bastım, yavaşladım. Yön değiştirme, yine bisikleti, e, market arabasını çevirdiğimizde yönümüzü değiştirmiş oluyoruz. Şekil değiştirme, işte süngeri sıkıyoruz, bir süreliğine şeklini değiştiriyoruz, değil mi? Doğru ya da yanlış yazacağız. Hareket halindeki bir cisme hareket yönünden farklı bir yönde kuvvet uygulanırsa cismin hareket yönü değişebilir. Doğru. Ben bu tarafa doğru gidiyorum. Bu taraftan çekilirsem bu tarafa doğru giderim. Ne oldu? Hareket yönü değişti. Hareket halindeki bir cisme hareket yönünde kuvvet uygulanırsa cisim yavaşlar. Ben gidiyorum öne doğru. Beni biri zaten öne doğru çekerse ben artı kendi hızımın, hızıma ek olarak bir hız daha kazanırım. Yani yavaşlamam. Hızlanırım. Yanlış. Kuvvet cisimlerin şeklinde değişiklik yapabilir. Evet, ne dedik? Şekil değişikliğine sebep olabilir. Doğru. Hareket halindeki bir cisme hareket yönüne zıt bir kuvvet uygulanırsa cisim hızlanır mı? Yavaşlar. Ben yürüyorum. Arkamdan birisi beni çektiğinde ben yavaşlarım, belki de dururum. Değil mi? Kuvvet uygulanan her cisim eski haline döner mi? Dönmez. Mesela süngeri sıktım, bıraktım, eski haline döndü. Ama cevizin kabuğunu kırdım, fındığın kabuğunu kırdım. O artık eski haline dönmez. Kuvvet cisimleri itme ve çekme yoluyla etkiler. Doğru. Devam edelim. Kavram haritamıza uygun kelimelerle tamamlayalım. Şimdi kuvvet ne olarak tanımlanır? İtme ve çekme. Cisme etkisi nedir? Hızlandırma, yön değiştirme, şekil değiştirme ve yavaşlatma. Peki bu şekil değiştirmeyi ne yoluyla yapar? Germe, vurma, bükme ve sıkma yoluyla cisimlerin şeklini değiştirir. Sonrasında hangisi varmış işaretleyeceğiz. Ali kardeşini salıncakta salladı. Ne yaptı Ali? Kardeşi her geldiğinde biraz daha itti ve kardeşi her seferinde hızlandı. Hızlandırıcı etki yapıyor. Nuri elindeki demiri iki yanından tutarak büktü. Ne yaptı Nuri? Demirin şeklini değiştirdi. Alper ve Özge oyun hamuru ile oynadılar. Oyun hamuru ile oynarken ne yapıyoruz? İşte bir yuvarlak yapıyoruz, yayıyoruz, başka bir şey yapıyoruz. Şeklini değiştiriyoruz. Arda rüzgarda hızlıca kapanmak üzere olan kapıyı kendine doğru çekti.
Ne yaptık? Hızlıca kapanmak üzereyken o kendince yavaş yavaş çekti, hızını yavaşlattı. Tamer ve arkadaşları misket oynarken birbiriyle çarpışan misketler farklı yöne gittiler. Yönleri değişti. Diyor ki aşağıdaki görsellerin hangisinde kuvvetin hızlandırıcı etkisinden söz edilemez? Topa vurdum, hızlandı. Salıncakta sallanıyorum. Her seferinde daha çok hızlanacağım. Bisiklete biniyorum. Her pedalı çevirişimde daha hızlanacağım. Ama ben süngeri sıktığımda süngerin şeklini değiştiriyorum. Süngere herhangi bir hız katmıyorum. Şekil değişikliğine neden olur sadece. Aşağıda yazılı olan ifadelerden hangisi yanlıştır? Kuvvet cisimlerin şeklinde değişiklik yapabilir. Doğru. Hareket halindeki bir cisme hareket yönünde bir kuvvet uygulanırsa cisim hızlanır. Evet, ben öne doğru gidiyorum. Beni öne doğru çekiyorlar. Ne oldu? Hızlandı. Kuvvet hareketli bir cismi durdurabilir. Evet. Ben koşarken biri beni daha hızlı bir kuvvetle beni tuttu, durdu. Kuvvet uygulanan her cisim eski şekline döner. Dönmez. Ne dedik? İşte fındığı kırdık, cevizi kırdık. Artık eski haline gelir mi? Gelmez. Buna göre diyor aşağıdaki maddelerden hangisi esnek madde örnek olarak verilemez? Kuvvet uygulandığında şekli değişen, kuvvet kaldırıldığında tekrar eski şekline dönen maddelere esnek madde denir. Ne? Bulaşık süngeri. Kuvvetimi uyguladım ama bıraktım, sünger yine eski haline geldi. Bir hata yok. Paket lastiği gerdim ama bıraktım, eski haline geldi. Yay. Gerdim, bıraktım, eski haline geldi ama tebeşiri kırdım. Ufak ufak yaptım. Artık eski haline gelemez. Esnek madde değildir. Diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisinde verilen durum bu açıklamaya örnektir? Kuvvet cisimlerin yönünü değiştirebilir. Şimdi cevizin kırılması şekil değişikliğine örnek. Arabanın kırmızı ışıkta fren yapması durmaya, bilardo toplarının çarpışınca farklı deliklere doğru ilerlemesi, evet yön değiştirdi. Birbirlerine çarptılar, yön değişti. Doğru ama bir D'ye de bakalım. Halat yarışında halatın çekilmesi. Bu ne? Bu hızlanma ya da yavaşlama etkisi yapar. C seçeneği benim cevabım. Kuvvet farklı yollarla cisimlerin şeklinde değişikliklere sebep olabilir. Buna göre diyor hangileri bu yollara örnek olarak verilebilir? Ne dedik? Vurma, bükme, germe, sıkma. Yani hepsi cisimlerin şekil değiştirmesine etkili olan bir kuvvet şeklidir. Aşağıdaki olayların Kuvvetin şekil değiştirici özelliğinden bahsedilemez. Arda top oynarken camı kırdı. Camın ne oldu? Kırıldı, şekil değişti. Doğru. Aysel Bekir'i salıncakta sallıyor. Sallarken bir şekil değiştirdi mi? Hayır, hızlandırıyor. Bu doğru cevabım bu yani. Bir şekil değiştiriciliği yok ama ben bir diğer seçeneklere de bakmak istiyorum. Osman fındıkları kırıp yedi. Fındıkları kırdı. Fındıkların şeklini değiştirdi. Burada şekil değiştirici bir özellik var. İlhami elindeki yayı gerdi. Yayı gerdiğinde yayın evet belki bıraktığında eski haline dönecek ama bir anlık olarak şeklini değiştirdi. Cevabımız B seçeneği. Şimdi mıknatıslar var. Bir de bu mıknatısların ne dedik? Çekim kuvveti var. Biz sizlerle bunu çok iyi biliyoruz. Hatta biz bunlarla sizlerle birlikte araba yaptık mıknatıslarla. İşte bu kuvvetten yararlandık. Neymiş bu mıknatısın özellikleri? Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekiyorlar. İşte bu demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çeken e, cisimlere biz mıknatıs diyoruz. Mıknatıslar doğada doğal halde bulunabildiği gibi yapay mıknatıslar da üretilebilmekte. Biliyoruz. Mıknatısın kutupları var. Ne bunlar? Çubuk şeklinde küçük bir mıknatısı tam ortasından bir iple tavana asarsak dengeye geldikten sonra mıknatısın bir ucu kuzeyi, bir ucu da güneyi gösterir. Mıknatısın kuzeyi gösteren ucuna mıknatısın kuzey kutbu denir ve N harfiyle gösterilir. Kuzey. Bunlar İngilizceden almışlar harflerini, o yüzden bu şekilde gösteriyorlar. Güney gösteren ucuna ise mıknatısın güney kutbu denir ve S ile gösterilir. Diyor ki Berk ile Alper plastik oyuncak araba ve iki tane çubuk mıknatıs ile düzenek hazırladı. Arabalarının üzerine mıknatıs yerleştirip başka bir mıknatısı da arabanın üzerinde, üstündeki mıknatısa yaklaştır, yakınlaştırarak çeşitli sonuçlar elde ettiler. Diyor ki bu düzeneğe göre araba hangi yöne doğru gider? Şimdi aynı kutuplar birbirini itiyor, zıt kutuplar birbirini çekiyor. Biliyoruz, unutmuyoruz. O zaman bir yönüne doğru gider araba. Çünkü bunlar birbirini itecek. O o tarafa gitmek isteyecek, bu bu tarafa. Çünkü mıknatısın aynı kutupları birbirini iter. Yine Berk ile Alper aynı düzeneği tekrar kuruyor. Şimdi ne olacak diyor. Bakıyorum. N kutbu, S kutbu, kuzey güney kutbu. Bu sefer ne olacak? Zıt kutuplar birbirini çeker. O zaman yukarıdaki düzenekte araba iki yönüne gider. Yani yaklaşmak ister mıknatısa. Birbirini çekmek isterler. Çünkü mıknatısın zıt kutupları birbirini çeker.
Şimdi araba bir yönlü hareket ettiğine göre mıknatısın kutuplarını yazalım. Bir yönüne göre hareket ediyorsa bunlar aynı kutup. Çünkü aynı kutuplar birbirini iter. O zaman ne olacak? S ise zaten burası, güney ise burası kuzey kutbu olacak. Aynı olması gerekiyor ki bire doğru gitsin, geri doğru gitsin, birbirini itsin. Burası da kuzey kutbu olacak, burası güney olacak. Burada araba bir yönüne hareket ediyorsa ne olacak diyor. Bir yönüne hareket ediyorsa yine bunlar birbirini itecek. Aynı kutuplar birbirini iter. Güney ise kuzey. Güney birbirini itecekse aynı kutup olacak. Bu da güney, bu da kuzey kutbu olacak. Mıknatıslar ne kadar küçük parçalara ayrılırsa ayrılsın, mıknatıs özelliğini kaybetmez. Ve parçalardan her biri kuzey ve güney olmak üzere iki kutba ayrılır. Hatırlayın. Deney yaptık burada sizlerle. Araba deneyi yaptık. Sonra siz o mıknatısları kırdınız. Ama dediniz ki aa öğretmenim hala çalışıyor. Aslında çalışıyor dediğiniz mıknatıs mıknatıs özelliğini kaybetmedi. Kırıldı ama hala artı olan iki kutbu var. Değil mi? Demek siz onu ikiye böldünüz, sonra dörde böldünüz. Yine mıknatıs özelliğini göstermeye devam etti. Şimdi parçalara bölündüğünde ne olacak yazalım. Kuzey ise güney kutbu olacak. Güney, kuzey kutbu olacak. Güney, kuzey kutbu olacak bölünmüş. Güney, ay, kuzey, güney kutbu olacak. Güney, kuzey kutbu olacak. Kuzey, güney. Güney var, kuzey olacak. Diyor ki doğru olanların karşısına D harfi, yanlış olanların karşısına Y harfi yazalım. Mıknatıslar küçük parçalara ayrıldığında mıknatıslık özelliğini kaybeder. Şimdi konuştuk, etmez. Yanlış. Mıknatısın zıt kutupları birbirini çeker. Doğru. Aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker. Mıknatısın kutupları K ve G olarak gösterilir. Hayır, ne? N ve S olarak gösterilir. Yanlış. Farklı boyut ve şekillerde mıknatıslar vardır. Evet, doğru. Çevremizdeki bütün maddeler mıknatıs tarafından çekilmez. Doğru. Ne? Sadece demir, nikel ve kobalt mıknatıs tarafından çekilir. Mıknatısın aynı kutupları birbirini çeker mi? Hayır. İter. Unutmuyoruz. Bu mıknatıs birbirini ne yapar? Farklı kutuplar birbirini çeker. Zıt kutuplar birbirini, aynı kutuplar birbirini iter. Yine bunlar farklı kutuplar birbirini, aynı kutuplar birbirini iter, farklı kutuplar birbirini çeker. Evet çocuklar, bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde yine mıknatıs ve kuvvet konusuyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.